Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir yere geldim. Baktım bugün hava çok sıcak. Neresi eser diye düşündüm. Bizim Darıca Millet Bahçesi eser. Deniz kenarı, ağaçlık, orman, güzel bir yer. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi çay keyfi. Arkadaşlar. Evet, gerçekten yanılmamışım. Esiyor burası, güzelmiş. Duyurulur. Burası çok güzel. Şu tarafta deniz var. Bakın, orada deniz var. Şimdi öğle sıcağı olduğu için hiç gölgeden dışarıya çıkmıyorum. Gölge çok güzel şu an, keyifli. Çocuklarımı da aradım. Doktor işleri varmış. Doktor işlerini bitirirlerse gelecekler. İnşallah. Gerçekten çok yakıcı sıcaklar var. Dayanılacak gibi değil evlerde. Yani dışarı çıkmak mecburiyeti. Camın önüne yatak yaptım gece, öyle yattım. Yani asla uyunmuyordu. Mutfak camı en esen yerde evde. Oraya eyvallah yatak yaptım arkadaşlar. İmkansız yani, uyunmuyor. Bir de şimdi 2 haftadır köydeydim. Köyün serinliğine alıştık. Köyde yorgan örtünüyorum, üşüyorum. Başladı millet gelmeye yavaş yavaş. İyi oldu, ben güzel bir ağaç altı kaptım. Kızıma çok güzel, torunuma bir doğum günü yaptık. Ağaçların altında çok güzel bir doğum günü oldu. Bütün eş dost geldi. Allah razı olsun hepsinden. Bizi yalnız bırakmadılar. Kızım 1-2 yaşı bitti, 3'ten gün aldı. Allah nice ömürler versin, sağlıklı, huzurlu, nice yaşlara ya Rabbi. Tüm insanların torunları, evlatları sağ olsun. Sağlıklı olsunlar. İnşallah. Çocuklara yeter mi? Çocuklara yeter mi? Bana açık koy Salih.
Yok yok, yetmez ya. Yetmezsin, boş ver.
Onlar kendilerini yapsınlar. Tamam, bana çok demli koyma dedim. Biraz boşalt. Onu ben mi koyayım? Uçarım poşet.
Koy.
Sen yap onu.